Baba numaranı Elif Hoca istedi, velilerle WhatsApp'tan anket yapacakmış. Şu profil resmini değiştirir misin?
Niye?
Ya baba eşek var, olmaz öyle, ayıp. Sadece kendi resmini koy.
Hayır. Verme numaramı o zaman.
Of baba, bu kadar önemli mi o fotoğraf Allah aşkına ya?
Evet.
Hocam ben sınavdan 41 almışım ya hani, Mert 78 almış, nasıl oluyor bu?
Ne demek nasıl oluyor?
Ben Mert'ten kopya çektim de, o ne yaptıysa aynısını yapmıştım aslında.
Tebrik ederim Oğuz, bakarak bile yanlış yapmışsın o zaman.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Amık hocası 20 vermiş projeye, bu ne lan?
Lan hoca grupta.
Bana mı dedin Yasin?
Vallahi yok hocam, size der miyim, bizim Türkçeciye dedim.
Lan Türkçeci de grupta. Ben proje ödevimi vermişim Yasin, benim niye haberim yok?
Ben vermiştim proje ödevi. Yasin yarın yanıma gel.
Sen bir benim yanıma da uğra Yasin.